Öz Ekin, 21 yıl önce 1991 yılında alüminyum güneş ısı paneli ile ticari hayatına başlamıştır. 1996 yılında PVC'de dünya markası olan Pimapen PVC kapı ve pencere sistemlerinin üretici bayiliğini almıştır. Bunun yanında alüminyum doğrama, panjur, kepenk, kış bahçesi ve giydirme cephe üretimiyle de müşteri taleplerine göre yeniliklerini artırmıştır. Öz Ekin PVC Kolektör Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Malatya 2. Organize Sanayi Bölgesi'nde 17.000 metrekare açık alan üzerinde 5500 metrekare kapalı alanda son teknoloji CNC makinelerle donatılmış modern tesislerde hizmet vermektedir. Misyonumuz, müşteri memnuniyetini ilke edinen ürün ve hizmetlerimizden fark yaratarak marka imajımızı ve pazar payımızı geliştirmektir. Öz Ekin, açık görüşlülüğü, yaratıcılığı, katılımcılığıyla adil ve şeffaf olup insana, doğaya ve çevreye saygılıdır. Tüm bunları Öz Ekin, sahip olduğu belgelerle tasdik ettirmiştir. Bu belgeler Malatya ilimizde ilk ve tek olan TSE'den alınan hizmet yeterlilik belgesi, Sanayi Bakanlığı'ndan alınan garanti belgesi ve yine TSE'den alınan satış sonrası hizmet belgesi ile profesyonel olarak uygulanarak takip edilmektedir. Ayrıca kalite belgeleri olan CE belgesi, ISO 9001-2008 ve ISO 14001-2004 belgeleriyle de gerekli tüm kalite yönetim sistemlerini yürütmektedir. Öz Ekin olarak üretim ve uygulama yaptığımız ürünler, Pimapen PVC pencere ve kapı sistemleri, Pimaş Cam Oda, Pimaş Siding, Pima Wood, Çuhadaroğlu alüminyum doğrama, giydirme cephe sistemleri, panjur, kepenk, otomatik kapı sistemleri, küpeşte ve sineklik sistemleri, ayrıca yan kuruluşumuz olan Tempo Cam'da damperli cam üretimiyle geniş ürün yelpazesini genişleterek ve artırarak bölgeye ve yurt çapında hizmet vermektedir. 2012 yılında hedefimiz, ihracat birimimizi oluşturup ürünlerimizi dünya pazarına ulaştırarak pazar payımızı geliştirmektir. Öz Ekin olarak müşterilerimizi, çalışanlarımızı, bayilerimizi, tedarikçilerimizi şirket değer ve ilkeleri doğrultusunda memnun ederiz.